Osmanlı tarihinde amiralar diye bir sınıf vardır. Nedir bu amiralar? Bir nevi saray tarafından, Osmanlı Sarayı tarafından asalet ünvanı verilmiş bazı Ermeni aileler vardır. Emirden geliyor değil mi bu?
Emir'den tabii.
Emir, emire, amira oluyor. Dadyan ailesi meşhur barutçu sizinki değil mi?
Barutçubaşı.
Evet. Yani Dadyanlar, Balyanlar, Düzyanlar, bunlar Osmanlı'nın özellikle son döneminde çok önemli hizmetlerde bulunmuş ve saray tarafından da o dönemde var. Mesela Rus çarı İlber'in ailesine asalet vermiş. Şirin ailesi olmuş Şirinski. Prens Şirinski olmuş ama İlber yaş sırasından kaçırmış.
Benim değil diyor.
Annesinin çünkü ablasının oğlu. Prens şimdi İlber değil. Dayısının oğlu pardon.
Dadyanlar Sultan Abdülmecid'in barutçubaşısı mı?
Dadyanlar ilk 3. Selim.
Orada var.
Şeydeki o Azatlı'daki baruthaneyi kuran Dad Arakel Amira, Dadyan soyadı da oradan geliyor zaten.
Azatlı Baruthanesi.
Sizin büyük dede mi o?
Tabii ilk barutçubaşı odur. Dad Arakel Amira.
Yani gördüğünüz gibi Tebai Sadıka'dan soyu sopu belli bir konumuz var. Hoş geldin Sarocuğum.
İkinci Abdülhamit Amerikancısını onu diyor. Yani benim babamın diyor barutçubaşısı Dadyanlardı diyor.
Tabii.
Yani onu özellikle belirtiyor.
Artin Dadyan Paşa da müsteşarı 2.
Evet.
Abdülhamid'in.
Kaç aile var böyle?
Kaç aile var onu tam tespit edemedik ama 65 tane amira var deniliyor.
65'te.
Hepsinin de isimlerini ben tek tek bulamadım.
Hı.
17 tane amiranın biyografisini yazdım. O 17 amiranın dışında da 3 büyük amira ailesi diye Düzyan, Dadyan ve Balyanları yazdım.
Hı.
Bu amiralar, şimdi Van Krallığı var. Meşhur işte Ermenistan, Van Ermeni Krallığı, Vaspuragan Krallığı.
Hı hı. Vaspurakanlar evet.
Bu 1021 yılında tabii Basileus'a, Bizans'a bırakılıyor.
Basileus.
Van Krallığı daha sonra Sivas'a çekiliyorlar. Daha sonra Sivas da onların elinden alınıyor. Ve buradaki bu Arsuruni Hanedanı'nın prensleri şeye geliyorlar. Erzincan'a geliyorlar. Halifeye sığınıp Eğin'e yerleşiyorlar.
Hı.
Eğin'e Agın diyorlar. Agın Ermenice'de kaynak demek. Yani çok bereketli şey bir yer olduğu için oraya Agın diyorlar.
Ha, Eğin Ermenice köken kelime olarak.
Eğin, tabii Agın'dan geliyor. Daha sonra Eğin olmuş.
Çok güzel bir sözlük çıktı. Türkçe ve Ermenice hangi kelimeleri Ermenice'den aldık diye. Siz biliyorsunuzdur onu.
Tabii tabii.
Yani bayağı çok kelime girmiş Ermenice'den.
Türk Dil Kurumu'ndan çıktı tabii.
Ha, şey lazım bize aslında zaten şimdi yer isimlerinde mesela geçiyor Venk gibi. Yani böyle Ermenice'den gelen kelimeler var. Manasını çözemiyorsun. Yani ancak bildiğin zaman işte bu Eğin de o gibi.
Hı hı.
Onlar önemli tabii yani anlamak açısından.
Tabii.
Rumca'da da lazım.
Daha sonra Kanuni Sultan Süleyman o bölgeyi fethettiğinde Bu Ermeni prenslerini İstanbul'a getiriyor.
Şimdi bunlar Van'dan Sivas'a, Sivas'tan tekrar Erzincan'a mı gitmişler?
Bunlar evet Sivas'tan Erzincan'a gidiyorlar. Daha sonra Kanuni o bölgeyi fethettiğinde bunlar tekrar İstanbul'a geliyorlar. Kuyumcu olarak geliyorlar. Sarraf çoğu, saray sarraflığı falan yapıyor ama ailelerin hep bir kısmı da şeyde kalıyor. Eğin'de de devam ediyor. Yani topyekun İstanbul'a gelmiyorlar.
Hmm.
Bunlara işte bunlar sarayda kuyumcu başılığı falan yapıyorlar ve cemaat bunlara işhan diyor. İşhan Ermenice'de prens demek.
Hmm.
Daha sonra 18. yüzyılda Amira denmeye başlanıyor. Emir kelimesinden türetilmiş.
Hmm.
Ama işte net bir şey yok. Hani sadece şey değil. Sadece Eğinliler Amira değil.
Evet.
Mesela Düzyanlar İran Ermenisi.
Hmm.
Yani cemaatin önde gelen, sarayda hizmet eden kimselerine Amira diyorlar.
Üst düzeye diyorlar ya.
Üst düzeye tabii Amira diyorlar.
Üst düzeye diyorlar. Yani şey tabii şimdi bak şey enteresandır. Mesela ben orada eski vergi kayıtlarına bakarken görmüştüm. 1450'den sonra Sivas'ta çok yoğun şekilde Erzincan Ermenisi var.
Tabii.
Yani sonradan baktık ki bu Akkoyunlu, Karakoyunlu savaşları sırasında Erzincan'dan kaçanlar Erzincan Osmanlı toprağı değil o zaman gelmişler Sivas'a sığınmışlar. Yani Sivas'ta mesela çünkü Ermeni nüfusu bir anda artıyor. Ve orada yazıyor ve bunlar şey diyor, cemaati gurbetan diyor, göçmüş gelmişler diyor. Yoğun bir şekilde göç olmuş yani orada birkaç defa gitmiş gelmiş, tekrar gitmiş, tekrar gelmiş. Sivas'a yerleşmişler. Peki bunlar son dönemde bu görevlerle mi yani barut, mimari vesaireyle sivrilmeden önce kuyumculukla mı uğraşıyorlar hep daha önce çıkan?
Tabii daha önce ilk amiralar daha çok şey kuyumcu.
Kuyumcu.
En eski şey darphanedeki Düzyanlardır. 3. Mustafa dönemi deniliyor.
Hı hı.
Yani tam kesinde değil esasında ama genel kabul 3. Mustafa. Balyan ve Dadyan da 3. Selim zamanında.
Hı, o dönemden
O
Balyan Mardin.
itibaren.
dönemde Balyanlar da mesela onlar da Eğinli değil, onlar da Kayserili bir aile.
Ha, üç değişik bölgeden gelmişler.
Tabii onlar da Kayserili. Ya Kayserili tek amir ailesi odur.
Hı.
Mesela 2. Mahmud'un meşhur Darphaneye Amire Emini var. Kazazartin Amire Bezciyan, o da Karslı.
Hı. Ha, değişik bölgelerden gelmiş.
Tabii tabii değişik bölgelerden ama bunlar işte cemaatin önde gelen kimseleri ve devlet nezdinde de itibarlı kimseler. Cemaat bunlara amira diyor. Ama bu şey değil yani resmi bir ünvan değil, devletin verdiği bir ünvan değil.
Anladım.
Cemaatin verdiği bir şey. Ama devlet de onlara belgelerde hoca ve çelebi olarak geçiyor.
Ha şey Amera'yı kullanmıyorlar yani.
Amirayı kullanmıyor, hoca veya çelebi diyor.
Kendilerine Amira diyorlar yani.
Şey de enteresan.
Kendi aralarında.
Onlar da kendilerine tabii tabii birbirlerine amira diyorlar ve cemaati de patrikten ziyade bunlar idare ediyor.
Tabii.
Hmm.
Şeyde üst düzey öyle yok değil mi? 16-17. Yüzyılda ben hatırlamıyorum. Üst düzey böyle Ermeni aile.
Aile olarak yok.
Yani Mendesler falan gibi yani Yahudiler gibi falan öyle şey yok.
Yok yok, aile olarak yok.
Ya daha ziyade Yahudiler ön planda o dönemde.
Tabii tabii o dönemde Yahudiler.
Yani Ermenilerin yükselmesi biraz.
Pardon, ilk gün bir mesaj atmış. Helium the second ne demekse anlamadım ben.
Niye güldüler? Yanlış göndermiş. Arkadaşına yollayacağını bana göndermiş. Allah Allah.
<laughs>
Pardon.
Estağfurullah.
Yani o 18. yüzyılın sonlarından itibaren bu aileler yükselmeye başlıyor.
Tabii daha çok 18. yüzyıldan sonra.
Biraz da şeyle de alakalı herhalde. Bu Rumlar vesaire isyan ettikten sonra
Ondan sonra tabii daha daha da yükselişe geçiyor.
Ön plana.
yani Tebai Sadıka diye.
İkinci Mahmut döneminde tabii.
Yani o şekilde.
Tabii.
Diplomasiyle ilgilenenleri var mı?
Bu amiraların oğullarının çoğu Avrupa'da eğitim görüyor. Paris'te daha çok Sorbon'da eğitim görüyorlar.
Hmm.
Ve onların çocukları daha çok şeydir, diplomattır. Mesela Nora Dunkyan Efendi'nin büyük dedesi şeydir, ekmekçi başıdır.
Hmm. Hmm.
Agop Amira Nora Dunkyan. Keza işte Artin Dadyan Paşa'nın babası Barutçubaşı Hovannes Amira Dadyan. Yani çocukları o tanzimattan sonra diplomasiye yöneliyorlar artık.
Bir de şeyden oluyor herhalde değil mi? O Rum isyanından sonra tercüme odasından kurulup Rumların devre dışı, çünkü daha önce Fenerli Beyler yapmış, senelerce Rumlar yapmış.
Rum, tabii Dragomanların çoğu, evet.
Erhan'cığım, ne olur akademik yapma sohbeti.
Hayır, şeyi soruyoruz.
Benim de anlayacağım seviye yayın.
Ha, tamam. Yani 2. Mahmut döneminde Rum isyanından sonra Rumların devlet görevlerinden soyutlanmasıyla birlikte Ermeniler yükselişe geçiyor.
Tabii Ermeniler yükselişe geçiyor.
Peki tercüme odasında görev alıyor mu onlar?
Tabii çok var.
Ermeni aileler de alıyor.
Tabii. Ailelerden mi? Ailelerden yok ama yani Amir ailelerinden yok ama tabii Ermeniler mesela Sahak Abro en meşhurları Ermeniler var.
Münferit.
Dragoman mı?
Dragoman tabii.
Ali Paşa mı sokuyor bunları biraz?
Daha çok Ali Paşa.
Çünkü maruzatta biraz Cevdet Paşa söyler onu yani.
Tabii tabii. Ali Paşa'nın zaten danışmanlarından bir tanesi de Garabet Artin Davut Paşa.
Hmm.
Katolik Ermeni.
Ha, Katolik Ermeni.
Katolik Ermeni. Daha sonra Nafa Nazırı oluyor. Bu demir yolları anlaşmalarını yapan da o Garabet Artin Davut Paşa.
Peki bu amiralar Gregorian mi yoksa onlar da farklı mezheplerden mi?
Amiraların çoğu Gregorian. Sadece birkaç aile var. Düzyanlar, Tıngıryanlar, onlar Katolik.
Katolik.
2-3 tane Katolik Ermeni de var.
Ha, düzden Katolik değil mi?
Düzen Katolik tabii.
O.
O yüzden idam ediliyorlar.
Hı.
Şey zaten o da işte Fransızların, Cizvitlerin 17. yüzyıldan itibaren Rumlar ve Ermeniler üzerindeki misyoner faaliyetleriyle birlikte yeni bir grup çıkıyor ortaya. Ve 2.
Tabii.
Mahmut döneminde tanınıyor. Daha önce millet olarak tanınmıyorlar.
Tabii 1800. Malum o Avrupalı ordular bizim ordudaki birçok şeyi tetkik ediyorlar. Barutu da tetkik ediyorlar ve barutu çok kaliteli buluyorlar. Hovannes Amira Dadyan'a bazı şeyler geliyor. Fransa'dan özellikle teklifler geliyor.
Dede mi sizin?
Tabii Hovannes Amira Dadyan bizimle işte Fransa'ya gelir misin, Fransa'da çalışır mısınız falan.
Büyük dede.
Birkaç tane böyle teklif gelince Hovannes Amira bu sefer gazetelerde bir tebligat yayınlatıyor. İşte ben Türk sevgili yurdunda doğdum ve onun nimetleriyle beslendim. Buna karşılık benim hizmetlerim pek cüzidir diye.
Hmm.
Bu dediği savaş nedir biliyor musunuz efendim? O demin mesaj atan arkadaşlar dinliyorlarsa. Hani bayılırsınız hep mehter falan çalar.
Sivas.
Sivastopol önünde yatar gemiler. Sivastopol önünde. O savaşın barutunu sağlıyor dedesi.
Onun için biraz düşünün. İnsani vasıflarınızı öne alarak düşünün. O mesajları atmadan sonra konuşun. Oldu mu?
Tabii şey de var, bu 3. Selim'den önce barut problemli.
Ey Allah'ım.
Tabii.
Düzgün barut üretimi yapılamıyor. 3. Selim'den itibaren baruthaneler adam akıllı elden geçiyor ve ondan sonra üretim artıyor.
Tabii. Şeyin Dad Arakel Amira'nın o barutçu başı da öyle zaten. Bu Bakırköy'deki baruthaneye, o Yeniçerilerin elindeki baruthaneye, Amire'ye alternatif olacak bir baruthane kurulmasını istiyor.
Hı.
Ve Azatlı Köyü'nde Dad Arakel Amira bunu kuruyor.
Hı.
Daha sonra ilerleyen dönemde bir 10 sene kadar sonra da Yeşilköy Baruthanesi'ni kuruyor.
Hı.
O ölünce oğluna geçiyor. Büyük oğlu Simon Amira Dadyan barutçubaşı oluyor. Her iki baruthanenin de hem Yeşilköy'ün hem Azatlı'nın. Daha sonra işte Yeniçeri ordusu kaldırılınca Bakırköy'de yine aileye veriliyor. İşte Simon Amira oluyor. Simon Amira'nın oğlu Boğaz Amira Bakırköy'ün başına geçiyor. Hovannes Amira Dadyan da Yeşilköy'le Azatlı'nın.
Hı.
Yani üç baruthane de ailenin elinde.
Ne zamana kadar gidiyor bu?
Bu ne zamana kadar? 2. Abdülhamid'e kadar.
İkinci Abdülhamit.
2. Abdülhamit döneminde bu barutçubaşılık alınıyor.
Peki soruyorlar, sürgüne giden amiralar var mıdır diyorlar.
Sürgüne giden amira hiç yok.
Yok.
Yok, hiç yok.
Hı.
Yani hiçbir amir ailesinin 1915'te falan alakası yok.
İstanbul'da kalmışlar yani.
Tabii tabii hepsi İstanbul'da.
Hayır, hayır, 1915 kastetmiyorlar.
Ha, onun dışında da yok, hiç yok.
Onun dışında. Yok.
Ha, amiraların tabii şey olarak sürgüne gidenler var. Mesela işte bir Katolik Ortodoks çatışması oluyor falan. O nedenle sürgün ediliyorlar ama 8 ay sonra falan geri dönüyorlar.
Hı. Mezhep çatışması.
Tabii tabii, yani öyle devamlı bir sürgün yok ama.
Protestan amira yok değil mi?
Protestan hiç yok.
Protestan yok.
Hiç yok.
Ya şey de fark eden.
Evet, şimdi demin bir mesaj göndermiştim. Bir rapor bulduk diplomatik arşiv. O ne o?
Evet, ben şimdi bu Amiralar Ermeni aristokrasi bittikten sonra Artin Dadyan Paşa üzerine çalışmaya başladım. Ve yanılmıyorsam ya Harici evrakında ya da Yıldız evrakında bir şey buldum.
Devlet arşivi, Osmanlı arşivinde.
Osmanlı Devlet Arşivlerinde bir dosya buldum. Artin Dadyan Paşa Hazretlerinin işte İngiltere hakkındaki bazı raporları falan diye.
Hmm.
Ve buradan bazı şeyler çıktı. Daha değişik raporlar çıktı.
Nerede? Dadyan, Artin, <laughs>
Ne gibi şeyler? <laughs>
Erhan dur yahu.
Yok yok, Artin Dadyan o zaman İngiltere'de mi?
Elena'nın ne güzel bir soru sordu, kesme.
Efendim?
İngiltere'de mi?
Yok, burada bizim arşivlerde.
Türkiye'den yazmış.
Ay Japonya'daymış.
Bizim arşivlerde.
Allah Allah.
Bu bizim arşivlerde Artin Nalbantyan diye Hariciye Nezaretinde bir katip var.
Hmm.
Ve bu İngiltere Dışişleri Bakanlığı'na bazı raporlar yazıyor. Biraz da mübalağalı yazıyor. İşte Ermeni Patriği Ormanyan'la konuştum diyor. İşte mesela Yeniköy'deki Ermenilere karşı bir saldırı olacakmış diyor.
Hmm.
İşte Türkler 500 tane Ermeniyi katledecekler, şöyle olacak, böyle olacak diye İngiltere'ye raporlar yazıyor. Bizim de orada bazı adamlarımız var ki herhalde onun gönderdiği raporları bize bir daha geri gönderiyorlar. <laughs>
Londra'dan.
Tabii Londra'dan
Of, adamı mahvedecekler yani burada.
Çok.
Artin Dadyan Paşa'ya geri geliyor. Artin Dadyan Paşa da bunları tercüme edip Sultan Hamid'e veriyor. Böyle böyle demiş diye.
Adamın akıbeti ne?
Artin Dadyan hangi görevde o sırada?
Hariciye Nezareti Müsteşarı.
Hariciye Müsteşarı ha.
Başına ne geliyor peki bu ispiyondan?
Hiçbir şey, adamı takip ediyorlar.
<laughs>
Bir şey niye gelsin adamın en temizi öyle bir şeyi tespit ettiğin zaman takibat altına almak en düzgünü yani.
Tabii şimdi bir arkadaşımız var, o da Londra'da doktora yapıyor, onunla konuştuk. O da İngiliz arşivlerinde tarıyor. Bu Artin Nalbantyan'ı, evet şimdi bakalım belki öyle bir akademik makale yazacağız
Doğru, çok güzel çıkar, evet.
Halil
beraber.
Olur, güzel de olur.
Bey.